Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta hile yapacağız arkadaşlar. İlk önce Minecraft'ımıza giriyoruz. Minecraft hileli Android oyun Club'dan indirebilirsiniz. Yani bu siteden indirebilirsiniz. En son sürümdeyim. Yeni bir dünya açıyoruz arkadaşlar. Survival olacak. Ondan sonra arkadaşlar buradan, evet, bu şekilde ama buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Hmm, buradan çıktıktan sonra böyle bir oyun var. Pocket ne? Pocket L A N Editor diye. Bu herhalde. Evet, bu olması lazım. Edit Inventory'e giriyoruz. Bakın. Bu oyunun giriş yaptığınızda dünyanızı kuruyorsunuz. İsim vermeye gerek yok. My World. Buradan ne? Edit Inventory'e giriyorsunuz. Buradan da Add Add Empty Slot'a basıyorsunuz. İstediğiniz şey, mesela Diamond istiyorum ben. iki yüz elli beş adet. Save it diyecek. Ondan sonra kapatın. Minecraft'ınızı açın. Hmm, evet. E, evet. Şimdi e, hilemiz aktif gördüğünüz gibi. Evet. Bugünlük de bu kadar. İyi günler. İyi oyunlar.